Şu anda ekranda görmüş olduğum 5000 lira değerindeki God Knife'ları kazanmak ister miydin? Ya da tüm bu envanteri? Cevabın evetse kanala abone ol, video like at, Discord sunucumuza açıklamadaki linkten katıl ve nickini yorumlara bırak. Evet, tüm bu envanteri kazanmak için yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Kazananı 08.05 tarihinde açıklıyoruz. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir csgonet videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber 336.36 dolar bakiyemizi burada güzel kasa açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Videoya geçmeden önce sen de burada kasa açıp takılmak istiyorsan ne yapıyorsun? Açıklamadaki linkten siteye ulaşabiliyorsun. Sağ üstten artıya tıkladığında da promosyon kodu bölümünden XM3 kodunu kullanırsan her depozitona özel %40 ekstra veriyor ve buradaki bütün yöntemlerde bu geçerli olmakta arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani diyelim 10 dolarla kasa açılımı yapacaksın. 14 olarak geçiyor bu. 100 attın 140 da kasa açılımı yapıyorsun gibi de düşünebilirsin. Herhangi bir sınır limit yok. İstediğiniz kadar istediğiniz miktarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kanka buraya yeni bir kasa daha getirmişler. Açıkçası geçen videolarda ben şu kasayı bayağı bir farmladım. Yani iki video sadece bu kasaya özel yapıştırdık ama yani veriyor, vermiyor değil ama ben çok beğenemedim arkadaşlar bu kasayı açıkçası. Çünkü aldı yani, verdiğini geri aldı genelde. Aa, altta da var. Güzel. Bir tane vurduk bak. Bu kasadan önce vurduysan mesela diyelim 100 dolara girdim, bu kasadan açacaksın kanka. %2 mi %3 mü ne bu kasa? Abi 100 dolarının hepsini bitirmeden son raddeye gelmeden bir tane çıkardıysan çıkacaksın kesinlikle. Çünkü devam ettim mi alıyor. Ben de bir tane daha gördüm. Yeni bir tane daha getirmişler. Aynı kasaya benzer. Cheap Gloves Mining diye. Kanka bunun şansı 0.5 0.5. Bunun şansları mesela diğer kasaya göre daha iyi. Tabi item fiyatları da ona göre daha düşük. Yani benim ne kadar mantıklı. Deneyeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Şurası 1 etti. 1.3, 1.6. Aynen 2 lan o kasa da aynıydı hemen hemen. %2'lik bir kasa arkadaşlar. Bir tık daha pahalı yerine göre. Ben deneyeceğim. Bakalım. Umarım birkaç tane atar. Atarsa tatlış olur. Hoş olur. Bunu bir 200'e kadar denerim. Bütün bakiyemi yapıştırmam ama bir tane de ah be oğlum güzel. Oğlum 2'de 2 yaptık bu arada. Biraz böyle şey mi yapmamız lazım? Siteye değil kasaya yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Böyle kötü kasa kötü. O kadar kötü ki hiç drop atmıyor hesabı. Senin gibi kasaya lanet olsun. Oğlum yakın bile değildi lan. Bu sefer işe yaramadı galiba arkadaşlar totem. Bir daha açtık. Tık hızlı. Bir anda bir yavaş gibi yaptığımızda açtım. La gelmedi mi o? Vallahi geldi zannettim onu. Neyse bir normal gönderdim. Bak şu an dediğim olay oldu. Yani 200'e kadar açacağım dedim. Açmasam çok daha kârdaydım. Bakalım buradan bir tane atarsa tabii işler değişirdi ama atmadı yine. 11 var. Şunları da satalım. 13. 13'e kaç tane? 5 tane daha gönderebiliyorum. Bakalım 5'liden de gelmezse mesela profit yine profit ama 80-90 profit varken biz gittik 10-20 profite. Boyun eğdik gibi oldu birazcık. Şu an kaçtayız? Hemen bir bakmak istiyorum. Şu nereden lan? Al değil. Bunu satacağım. Şu an arkadaşlar 214 burada. Okey. 336 ile girdik. Şu an 400'deyiz. Yani profit, profit, profit ama daha fazla bilmiyorum. Dener miyim? Hadi bir iki tur daha deneyeyim ya. İki tur. Yani 150'ye kadar deneyeyim. Gelmezse salayım. Eğer gelmezse zaten zararda olacağız. Gelirse de çok karda olacağımız söylenemez açıkçası. Yani gene gelmedi. Bilmiyorum, garip bir kasaymış ya.
Valla. Tık bir hızlı. Ver lan artık bir tane daha. Yapma be oğlum. Ya bak normalde yapmayacağım şeyi yapıyorum şu anda. Yes, güzel geldi, tamam. Tamam, daha fazla açmam. Daha fazla açmam kanka. Okey. Okey. Profiti aldın mı baba? Yani denenir. Denenir. Profiti aldığında kaçacaksın ama kanka. Yani ilginç bir kasa. Ondan sonra ne deneyelim? B-Wise indirimde. Gerçi bütün kasalar indirimde de bir deneyelim bakalım B-Wise'dan ne geliyor arkadaşlar. Yok mu bir Vulkan'ımız, Asiimov'umuz falan hesabı. Bir tek bu var. O da çok pahalı değil. 50 dolar verdik totalde. 73 aldık. Ne pahalı ki burada? 7 7 zart zurt. Bir tek bu pahalı. Dediğim gibi başka da çok bir şey yok. Bir daha hızlı. Buradan lan şu bir AK full injektör zannettim ya. Var mı bu kasa full injektör? Aynen varmış. 300 kanka. O bir gelse. Geliyor da bize tek nine olanı geliyor. AK'si değil. Klasik mi covered mı? Covered ya. Beşli covered. Akıttım arkadaşlar beşli covered. Hadi bakalım. Beşli covered, beşli covered, Mecha, Zart, Zurt, Neon. Şuradan güzel bir şey yok. Vallahi bura kötü lan. Oo, bura birazcık can yaktı arkadaşlar. Bir üçlü attım bakayım. Hadi lan. Güzel bir şey at artık be kanka. Oradan da yok. Hyper Beast var gibi. StatTrak FR değil ama 45. Yani okey. Okey 88. Bize daha güzel bir kasa lazım arkadaşlar. Daha güzel bir kasa. Ne olabilir? AWP deneyelim. Ben burada bu kasayı hiç açtığımı adam akıllı hatırlamıyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl bir AWP kasası. Hatta renkli bir şeyler. Oy oy, boom var. Boom pahalı. Boom pahalı kanka. 100 dolar. Oy oy, totalde 193 dolar. Oha. Bir dakika. Oğlum ben bu kasayı niye bilmiyormuşum? Harbiden. Ama boom'u tutalım. Anam nereye geldik? Diğerlerini satalım arkadaşlar. 100 dolar. Oğlum devam. Ver bakayım bir onlu daha kanka. Ver bakayım bir onlu daha. Boom güzel. Vallahi kanka. Smoke. Gelmedi. Oğlum Dragonlar falan gösteriyor lan. Çılgın mısın evladım? Ver bakayım bir 5'i daha. Atar mı bir daha öyle bir şey ya? Boom'un şansı kaç acaba? Bir bakacağım ondan sonra. Pav mav oğlum bunlar güzel değil ki ya. 27. Gene kötü değil o kadar. Boom'un şansı 0.026. Bayağı düşmüş lan. Grafit falan da var içinde. Bir hızlı tık. Siteyi kandırmalık hesabı dedik de bizi mi kandırdı hocam? Ne oluyor? Bir üçlü daha attım bakayım. Gelmedi lan. Evet. Demek ki drop'u alınca kaçacaksın arkadaşlar yani. Çok fazla zorlamayacaksın. Aldın gideceğim baba. Okey. Son 100 doları burada birazcık yemiş olduk. Ne oldu? 432. Yani okey arkadaşlar. Bence burada salalım gitsin. Yani 430 girdik, 380 falan. Değil mi? 330'a girdik tam. Aynen 330'a girdik. Okey bu arada ya. Okey. Yüzlük hemen hemen bir profit var. Kafi kanka bu videoluk. Daha fazla zorlamayacağım. Dediğim gibi şu kasayı da denemiş olduk yeni gelen Glow kasasını. Fena değil. Fena değil. Okey. Ama dediğim gibi kar aldıysan kesinlikle bence salınacak bir kasa. Çok zorlayınca vermiyor gibi geldi bana. Aldım mı bir tane salacaksın. Gelmedi. Okey. Bu bu kadar. Takılmak isterseniz dediğim gibi buradan XM3 kodunu kullanarak sizler de %40 ekstranızı elde edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Discord'a, Twitter'a gelmeyi unutmayın. Videonun başındaki çekilişe de katılabilirsiniz tabii ki. Hoşçakalın ve bay bay.